bir, iki, üç round kaçırsak da yetiştik diyelim. Evet, bu arada Hırvatistan pistol roundunu almış görünen o ki. iki sıfır yapmış skoru çünkü biz anca A bir almışız. Sanırım onun ardından ilk roundunu kazanarak iki bire getirmişiz skoru. Yani Mirage'da olduğu gibi yine pistol roundunu kaybetmişiz. İlk pistol roundunu. Ve iki iki oldu skor. Evet, round arası beklendi. Sesler gidiyor çünkü bayrağın yerini değiştirirken herhalde onu bekledi Spark Bey. Birkaç tane Deagle var ellerde sadece. Mid tarafına yakın gelen bir oyuncu vardı burada. Imor mid'i vurmuş. Wicked ya da rampada bir yüzü yakalamış. Orada çok iyi bir line-up vardı. Hasarlar gelmişti ama işi bitiren Emstar'ın grenade'i oluyor. Tek grenade üç kill birden. Salted'da bir A W P, dört tane de A K çıkartmayı başarmış Hırvatistan sonunda parayı biriktire biriktire. Jota'da bir M P dokuz var. Bu arada Imor erken bir açılış. Kill aldı. Sego da Jota'yı bulmuş. Belki çok hasar veremedi ama yanıcıdan verdiği hasarlar kendisinde hiç hasar almadan ayrılması iyiydi. Bu arada Neo'dan iyi bir pick geldi Emstar rampada bakarken. Multi kill'lik bir pozisyon geliyor. Wicadia'ya doğru X-Flood'un henüz serverda kill'i yokmuş. Bunu da görmüş olduk az önce. sıfır üç ile oynuyor. Ve Stairs'ta yaptığı agresifliğin de nedenini anladık belki de, ne dersiniz? Evet, burada Wicadia şimdi sesleri duydu. Kontrol edilecektir diye düşünüyorum. Eyvah, X-Flood düştü. Wicadia sakin kalmadı. Agresif oynadı ama üç kill'i de buluyor Wicadia. Maki kaldı sonra. Imor bir v birde. Attı kendini smoke'ların içerisine. Ay, burada biraz süre de az tabii. Kuracak o yüzden. Şimdi Imor gördü. Üçüncü denemede başarı var, isabet var. Kill geldi. Sevgili arkadaşlar. Zaten bizden başka yayın yok. Evet, bu arada bir agresif mid oyunu vardı. Burada Imor X'lerin ardından iyi destek verdi oraya. Yalnız kendisi de çok fazla hasar aldı. Smoke'lardan da Maki onu bulmayı başarıyor. Fena sayılmayacak bir nade. Maki'ye otuz hasar. Emstar elinde utility ile Maki'yi buldu. Devamında destek gelecek hemen arkadaşından orada Sego. Biraz çözmeye başlayacağız. Pick gelecek. Yalnız bir flash daha gönderdik çözerken. Sego Emstar'ı buldu. Belki ardından Wicadia'yı da buldu ama çok da mühim değil. Biz round'u kazanıyoruz çünkü. Evet, Hırvatistan bir A rampa tarafına doğru kendisini göstermiş. G P'de, G P'de gönderdikleri bir yanışıyla böyle yavaş yavaş A rampadan bir oyun kuracaklar gibi görünüyor.
Ama bizim boostumuz var. Bütün düzeni bozduk. Don Salt Wicadia tarafından bulundu. Tam doğru noktada Wicadia'nın cross'u orada Maki'yi yakaladı. Bir de Granit geliyor ki aman aman. Sego burada bir kill alabilmiş sadece Furious. Bir çıktı, iki tane birden çıkarttı ama Jota ve Imor var daha geride. iki versus bir. Imor'a yakışmadı bu kaçan flick. Olsun. <laughs> Emstar yakıştı falan. Bu arada bir force yaptık. Deagle Miggle vesaire. Jota makine ardından Imor'u da aradan çıkardı. Bu arada Emstar agresifliğe devam ediyor. İkinci killini de aldı Emstar. Imor A W P'siyle agresif oyun. Şöyle rampa tarafına doğru bir pick alacak gibi görünüyor. Ve kill gelmedi maalesef. Hızlı bir quickscope denemesi Imor'dan. Başarısız üç versus üç. Şimdi Emstar o noktaya doğru geliyor. Beklenmeyen bir açı. Sega'yı buldu ardından. Maki'yi de buldu, bir de flash desteği aldı X-Flat'tan Emstar. Neo'ya da headshot'ı gönderiyor. yedi üç. Bu arada bir agresif oyun Emstar bıraktığı yerden devam ediyor. X-Flat'tan da bir kill desteği. Neo burada X-Flat'ın takasını almış belki ama B ve mid'den yaptığımız agresif oyunla çok hızlı bir şekilde bu gun round'unda dört ve ikiyi bulduk. Wicadia kalan iki oyuncu da ona nasip. dört oyuncu hayatta, sadece X-Flat'ı kaybettik. Bir agresif C T oyunu, sekiz üç yapıyoruz skoru. Evet, rakipten dört A K Bigali çıktı ama bir smoke, bir flash. Düzeltiyorum, iki flash vardı. Bunları aldık bile hemen rampada yine bir agresif oyun. Çok böyle bekleyip bekleyip onların oyun kurmasına izin vermektense agresif oyun yapıyoruz. Flashlarımızı kullanıyoruz. Çok etkili flashlar Emstar'dan da. Wicadia'ya bir destek geldi bu flashla beraber. Sona kalan oyuncu Sego, yeri belli. Onu da bulan Emstar oluyor. dokuz üç ilk yarının skoru. Aslında bütün Hırvat oyuncular A rampaya doğru gelecekler. Biraz yakına girersek bunun faydasını kullanabiliriz. Wicadia burada gap'i de gördük. Rampayı da gördük. Rampada Prius'tan gelen bir Emstar kill'i var, üzerine gitti. Wicadia bir şekilde takas almayı başarıyoruz. Gap'te mi oyuncu olduğunu biliyoruz. Biz bu esnada Wicadia'yı site'a doğru göndereceğiz gibi görünüyor. Şimdi destek de gelecek. dört oyuncu birden rampadan çıkacağız bu yanıcının ardından. X-Flat gap'i aradan çıkarttı. Rahatlatıyor böylelikle hücumu. Tüm oyuncuların yerini öğrenmek üzere izlerken Imor'da Neo'yu bulmuş. Go T V'den küçük bir S geldi. Ve bu arada bir ve bire gelmiş round. Ya bu pistolü de mi kaybedeceğiz? Vallahi bu pistolü kaybettik. Nasıl oldu anlamadım. Hızlı bir oyun gelecek. Jota'dan ilk kill geldi. Granit atmaya çalışırken Imor yakalanıyor. dört ve dört. Şimdi bir durduk. Hala dört ve dört ama Jota'nın canı on yediye kadar düşmüştü. Onu da söyleyelim yeniden.
Bu serverle alakalı maalesef bizlik bir durum değil. Biliyorsunuz GoTV'de bu donmalar oluyor. Bunlar düzeltilebilmiş değil hala. Jota ve Wicadia sona kaldılar. Burada Wicadia bir kill daha buldu. Gap'ten bir destek geldi. Jota sızdı. Bundan haberleri yok mu derken Jota on yedi canıyla Sego'yu buldu. Açı değiştiriyor. Bu esnada neredeyse Neo'yu da bulacaktı ama kendisi de beş cana kadar düşünüyor. Geri çekilecek. Ama bu sıçrama sesini verdi. Burada Neo'yu da buluyor. Sonra Furious kalmıştı ama onu bulabilecek bir zamanı, açısı. Evet, dokuz beşlik skor. Bizim elimizde iki rifle var. Bir de Wicadia'nın Mekten'i var. Smoke'lardan avladı Wicadia devamında. Biraz daha erken davranabilse Salt'u da bulacaktı belki de. Burada mid'de X-Flood bir prefire açısı ayarlamaya çalışırken Maki X-Flood'ı kolay bir şekilde bulabiliyor. Biz bu arada B'yi ele geçirmek üzereyiz ama Maki'ye destek vermeye devam ediyor savunmasına. Imor yerden bir A K aldı. Açısını topladı. Maki'ye bir headshot gönderebiliyor. Tek kaldı. bir ve üç clutch denemesinde ilk kill almayı başardı Imor. Devamında iki oyuncunun da yerini birden gördü. Burada Salted'ı buldu ama evet, M-Star bir kill buldu. Hemen takaslıyorlar. Imor'da A K var. Wicadia'da Galil var. Smoke'dan sıcağız ama Wicadia Smoke'ların içerisindeki Salted'ı beklemedi tabii. X-Flood'ın Deagle'ı, Imor'un da A K'si kaldı geriye. X-Flood'dan bir deneme. Devamı da çok hasar aldı. Imor müthiş bir pick orada. İnce açıdan hasarsız. Neo'yu çekti çıkardı aradan. Ama Seko da bu takası alıyor geç de olsa. Sona kalan X-Flood otuz dört canı var. Deagle oynayacak bu yüzden. İsabetli bir vuruş gelmedi. Sego'dan bir kill daha. elli saniyelik süre. Bu arada Jota boş B'yi ele geçirdi bile. Yalnız Maki'den iki kill birden çıkmış. B'yi bir an önce görsek de M-Star'ın üstüne gelmeseler diyecektim. Yalnız M-Star'ı da yakaladılar. C dördü arıyor gözlerim ama bulamıyor. Bakalım kararı ne olacak? Jota'nın yanına mı gidecek desteğe yoksa tek başına rampa mı savunacak? Sanırım rampaya geçecek. Elinde bir yanıcı var. Bunu Heaven'a doğru gönderdi. Şöyle yakından bir iki kill alıp rahatlayayım diye düşünüyordu. X-Flood tabii bu bir ve dörtte ama tek bir kill alabildi sadece. dokuz sekiz oluyor skor. Ama onu bekleyen bir oyuncu var. Ve oyuncu Salted. Wicadia'yı bulurken makinede bir X-Flood geri çıkmış. Güldük eğlendik derken biraz kafalar karıştı gibi M-Star. Enteresan bir şekilde yetmiş bir canla hayatta kalıp hem de M-Star'ı buldu. Imor'da bir S G var. Tek bir kill çıkabildi sadece. Jota yine B'ye doğru sızmış. Onu bekleyen bir Maki var. Ona da bir yarımlık hasar.
Burada Emstar biraz zor gördü ama bulabildi Furious'u. Sağda tek bir oyuncu apaçık ortada bekliyordu. Yerden Emstar bir tane silah da aldı. Şimdi smoke da tazeleyeceğiz. Aynı noktayı iki smoke birden attık. Daha kalın olsun diye. Yalnız ön taraf almaya çalışırken avantajlıyız bu noktada. Go T V gitti. Neo geldi. üç versus iki. Güzel bir line-up var ama X-Flood sadece bir kill bulabiliyor. Imor sona kaldı. Maki bir ve bir. Süre azalıyor gitgide Imor. Bir oh dedirtti bize de takımına da. O erken kill. Ama aynı saniyede de Imor'dan gelen bir takas. Evet, X-Flood'ın Sego'yu avlamasıyla beraber biz B'yi ele geçirmek üzereyiz. Yalnız üç oyuncu birden çok hızlı bir şekilde geldiler. Burada Flash'la beraber öne almaya çalışacaklar. Wicadia'yı geçemediler. üç headshot geliyor Wicadia'dan. on bir dokuz. Onlar önü alacakken yine de bir A rampada bir ses soluk çıkarıyoruz. Tabii rakipte baylar hiç iyi değil. X-Flood ve Jota buldukları killlerle beraber rahatlatırken X-Flood'dan bir kill daha çıkmış yalnız. Wicadia arkası dönük yakalanır mı? Yakalanır. Yakalanır. Bir tane A K verdik. Çok da mühim değil. Jota onu aramaya diye çıkmış. Şu anda en yakın olan oyuncumuz o. Ama timingler neyse ki hata yok. Jota bu silahı da saklatmıyoruz. on iki dokuz yapıyoruz. on iki on iki oldu mu? Wicadia burada bir kill aldı. Maki ile takas geldi. B boş. Finale gidiyoruz diyebiliriz artık. dört versus dört belki ama. Imor wallbang'lerle Sego'yu buldu. Üstten takas var. Rampa geliyor. Rampa geliyor. Oraya bir oyuncumuz bakması lazım. Oraya bakan Jota. üç versus iki. Atları Salted. Emstar kesmedi ama X-Flood bitirdi. on üç dokuz Türkiye finalde. Sonunda Mehter tuttu.